İyi akşamlar arkadaşlar. 30 Nisan gecesinden hepinizi saygıyla selamlıyorum. 20 günlük kısıtlamaların ilk günü, ilk gecesi başladı. Beni montlu görüp de kış aylarında dışarıda olduğumuzu düşünmeyin. Yeni korona atlattığımız için henüz vücudumuz istenilen düzeye kendini gelmedi.
Alışmadı. Evet.
Bu Ramazan'da henüz daha bir gün oruç tutabildim. Yani düşünün artık. O yüzden böbreklerde inceden bir üşümeyi hissediyorum montu çıkarttığım zaman. Şimdi herkese sağlıklı günler diliyoruz Muhammed. Şimdi öğrenci arkadaşlar, çok güzel bir sorumuz var. Şimdi öncelikle size öğrenci arkadaşlara bu tip sorularda şu ifade, yani kosinüsün önündeki bu ifadeyi ilk etapta dikkate almıyoruz. Bizi asıl ilgilendiren ifade Muhammed kare ifadesi. Önce kareden yaparız, sonra üstteki n'inci kuvvete kadar yapabiliriz. Bu tür ifadelerde ister integralimiz, öncelikle şu iki integrale bakalım. Sinüs kare x dx olsun, ister kosinüs kare x dx olsun. Bu iki integralin ve dolayısıyla bunların bir tık değişik versiyonu integrallerin çözümünde kullandığımız ifade trigonometrideki dönüşüm ifadeleri. Hani bazen öğrenciler diyor ki hocam siz bunları öğretiyorsunuz ama bilhassa matematikçi arkadaşlara söylüyorlar. Bunlar bizim ileride ne işimize yarayacak? Evladım bunlar bir sana yaramaz, bir de geviş getiren sarı kıza yaramaz. Sen ne işin var, sen git hamallığını yap. Yani hamal da lazım ama yani eğer sana anne baban imkan vermişse, pantolon almış, ayakkabı almış, cebine harçlığını koymuş, sen okula gel gidip de bu işi yapamıyorsan sarı kızın da mazereti var ama senin mazeretin yok. Şimdi ne işe yarıyor? Mühendislikte, tıpta, üst derecedeki eğitimlerde bunları kullanmak zorundasın. Şimdi her şeyi de sana açıklayarak, geyik yaparak her derste olduğu dersi kaynatmanın da anlamı yok. Şimdi Muhammed, lafı uzatıyoruz. Nereden yararlanıyoruz? Kosinüs 2x'in açılımından yararlanarak bu tür soruları çözüyoruz. Şimdi Muhammed, bu kosinüs x'in en bilindik ifadelerinden birisi kosinüs 2x eşittir kosinüs kare x eksi sinüs kare x. Bu da zaten aslında nereden geliyor hocam diye soranlara kosinüs 2x'i x artı x şeklinde yazarsak kosinüs alfa beta'nın açılımı kosinüs alfa çarpı kosinüs beta eksi sinüs alfa çarpı sinüs beta'nın çıktığı mantıktır. Konuyu da fazla dağıtmadan ne işlemler yapacağız? Eğer Muhammed sen İntegralinde burada olduğu üzere kosinüsü bulacaksan, şunu bulacaksan buradan tabii ki <clears throat> neyi çekmen gerekiyor? Kosinüs ifadesini. Hemen şu işlemi bir tık daha ilerletelim. Şimdi Muhammed, kosinüs kare x vardı. Bak, kosinüs kare x vardı. Burası ne? Sin kare x. Sinüs kare x'i de, şu eksim dursun. Sinüs kare x'i de 1 eksi kos kare x şeklinde yazabiliyorum. Neydi ifadem? Sinüs kare x artı kosinüs kare x 1 değil miydi? O zaman sin kare x gördüğüm yere 1 eksi kos kare x yazarım. Dolayısıyla burada bir düzenleme yapalım. Kosinüs 2x eşittir. Bir sefere mahsus yapıyorum. Şimdi Muhammed bak, kos kare x eksi 1 artı bir tane daha kos kare x. O zaman burası 2 kos kare x eksi 1 oldu. Benim amacım kos kare x'i çekmekti değil mi? O zaman bu yalnız kalacak. Bir karşıya geçer. 2 kos kare x eşittir 1 artı kosinüs 2x. Kos kare x'i yalnız bırakacaksam 2'ye de her tarafı böleceğim. Dolayısıyla bu 2 karşıya böl olarak geçer. Şimdi Muhammed bak. Şu 2'yi karşıya böl olarak. Şimdi ben neyi buldum? Bu ifadede ben neyi buldum? Kos kare x'in kosinüs 2x cinsinden ifadesini buldum. Biz neyi biliyorduk? Kos kare x artı sin kare x 1 edecekti. Dolayısıyla aynı işlemleri burada kosinüs için uygularsan bu kez sinüs kare x ne çıkar? Bak burası artıysa şimdi 1 eksi kosinüs 2x bölü 2. Kontrol edelim. İşlemleri yaptıktan sonra acaba kos kare x artı sin kare x gerçekten 1 ediyor mu? Bakalım. Paydalar eşit. 2'ye 2 değil mi? Ortak payda. 1 artı kosinüs x, 1 eksi kosinüs x. Kosinüs 2x'ler gitti. 1, 1 daha 2 bölü 2'ye 1. Dolayısıyla işlem hatası yapmamışız. İşte bu tip sorularda hocanız size yazılıda sorduğunda sen bu mesela kos kare x yerine küt diye bu ifadeyi yazarsan hoca der ki ya gerçekten sen bunu yaptın mı? Bir yerden kopya mı aldın? Hele ki orta ve ortanın altı öğrenciysen hoca senden şüphelenebilir. Dolayısıyla bu ifade ezberde yapmayın. Mesela bak ben öğretmenim Muhammed. Acaba kos kare x 1 artı kosinüs 2x bölü 2 miydi? Yoksa kos kare x 1 eksi kosinüs 2x bölü 2 miydi diye tereddüte düştüğüm zamanlar oluyor. Dolayısıyla hiçbir şey ezberlemeyin. Mantığı bilin. Ben burada size dersi anlattığım için zaman geçiyor. Yoksa bir satır, iki satır, üçüncü satıra çıktı.
Kolay.
Toplamda 20 saniye sürer. Şimdi Muhammed bu bilgileri aldıktan sonra şu kısmı siliyorum artık.
En fazla.
Eğer sana kos kareli ifade sorulacaksa bunu kullanıyorsun. Sin kareli bir ifade kullanacaksa bunu kullanıyorsun. Şimdi yerine yazalım <clears throat> ifadelerimizi. Kimi kullanıyoruz biz bu derste? Kos kareyi. O zaman ben buraya kos kareyi alıyorum. Şimdi benim integralimi ne yaptım? İntegral. Şimdi bak, kare ifade x ise 1 artı 1 artı kosinüs, bak x 2x olmuş. Burası 5x olduğuna göre Muhammed burası ne olacak artık? 10x olacak. 10x olacak. Bölü 2. Tabii şöyle köşeleyelim. Dx. Artık bu bizim için sakız. Hemen çözeriz. İstersek 1 bölü 2'yi dışarıya taşıyabiliriz. 1 bölü 2 dışarıda olmak üzere. İntegrali iki parçaya ayırıyorum. Nedir? Önce 1 dx integral dx artı integral kosinüs 10x dx. Muhammed bundan sonrası düştü zaten. Hemen yapalım. 1 bölü 2 kafada duruyor. X dışarı, dx'in integrali x'tir. X artı. Şimdi Muhammed, <clears throat> öğrencilerin en çok karıştığı konulardan bir tanesi. Sinüsün türevi kosinüs, kosinüsün türevi eksi sinüs. Burada da mesela sinüsün türevi kosinüs diye sinüsün integrali eksi kosinüs terse dönüyor. Kosinüsün integrali artı sinüs. Dolayısıyla burada kosinüs 10x integralini aldığımda sinüs 10x bölü içinin de türevi bölü olarak geliyor. Şimdi bir işlem yaptık, bunu bulduk. Artı bir integrasyon sabiti c'mizi de ekledik. Peki hocam biz yaptık ettik de acaba doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık? Bir kontrol edelim bakalım. Bir kontrol edelim. Neyi, nasıl kontrol ediyoruz Muhammed? Bak kontrol işlemine dikkat et. Kosinüs kare 5x'in integralini aldık, bunu bulduk, doğru mu? O zaman bunun türevini alırsam yukarıyı bulmam lazım. Bakalım şunun bir türevini alalım, bir de sağlamasını yapalım. O kadar yorulduk, işlem yaptık. Hoca bizim puanımızı kesmesin. Çayımızdan alalım Muhammed.
Şimdi Muhammed türev alıyorum. 1 bölü 2 kalsın önde. 1 bölü 2 önde kalsın. X'in türevi 1 artı sinüs 10x'in türevi kosinüs 10x değil mi? Bölü 10 vardı. Bölü 10 vardı. Çarpı içinin türevi 10 geldi. Sabitin türevi zaten 0. Şimdi bakalım, inceleyelim neymiş? İşlem hatası yapmış mıyız? Onlar gitti. Onlar gitti. Doğru mu Muhammed? Ne buldum ben burayı şimdi? <clears throat> Şimdi daha evet şu ifade çıktı. 1 artı kosinüs 10x bölü 2 çıktı. Bu zaten benim neydi? Kos kare 5x'in ifadesiydi. Hiçbir işlem hatası yapmamışız. Çok harika bir soru çözmüşüz. Kendimizle övünelim. Muhammed senin bir sorun var mı?
Yok 10 dakika.
10 dakika. Güzel bence. Bu çok da güzel oldu bizim kanal. Eğitim öğretime ara verildiği dönemde. Muhammed bak bu dersleri biz anlatıyoruz diye bazı matematikçi arkadaşlar bozuluyor, kızıyor.
Evet.
Bunların saati 200-250 liradan öğrenciler biliyor, işlem görüyor. Biz bedavaya dağıtıyoruz.
Kıskananlar çatlasın.
Onlar da yapar ama devletin verdiği maaş bize yeter.
Evet. Biz işin dalgası.
Biz para için yapmıyoruz. Hadi kapatalım.